Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma'nın, Dışişleri Komitesi Başkanı Leonid Slutsky, Ankara'nın, ABD'li Senatör John Thun'un sunduğu, Türkiye'nin elindeki S-400'leri satın alma teklifini değerlendirmemesini umduğunu, teklifin ilkesizce olduğunu ifade etti. Gazetecilere konuşan Slutsky, Cumhuriyetçi Parti'den Senatör John Thun'un Ankara ile Washington arasındaki gerginliği çözmek bahanesiyle Türkiye'den S-400'lerin satın alınması teklifi ilkesizce ve alayvari. Ancak sanıyorum ki böyle bir şey mümkün olmayacaktır ve bu teklif Türkiye tarafından değerlendirmeye de alınmayacaktır, dedi. Slutsky, Türkiye'nin S-400 satın almasındaki amacın kendi ulusal güvenliği ve egemenliğini sağlamak için hava sahasını denetlemek olduğunu belirtti. Dışişleri Komitesi Başkanı, ABD'nin yaptırımlarının dahi Türkiye'yi S-400 anlaşmasından vazgeçiremediğine dikkat çekti. Rusya Federal Askeri ve Teknik İşbirliği Servisi Sözcüsü Maria Morobyeva, Türkiye'ye teslim edilen S-400 füze savunma sistemlerinin, Rusya'nın izni olmadan yeniden ihraç edilmesinin mümkün olmadığını belirtti. ABD'nin 2021 yılı savunma bütçesi yetkilendirmesi için hazırlanan yasa tasarısına, S-400'ler ile ilgili ekleme yapıldı. Eklenen yasa tasarısında, Türkiye, ABD'ye NATO uyumlu olmayan sistem almayacağının garantisini verirse, ABD'nin teslim edilmiş olan S-400 sistemini satın alabileceği ifade edildi.